Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması. Merhabalar. Bu hafta Antik Kent Efes'te yayınımıza başlıyoruz. Konumuz insanlık tarihi, İnsanlığın varoluşu ve evrimcilerin spekülasyonlarına verilecek cevaplar. Bu haftaki programımızın konusu bu. Çünkü insanlık tarihi, insanlığın varoluşu çok önemli. Evrim konusu en çok insanın varoluşunu çünkü ele almaya çalışıyor. İnsanın bir şekilde kendi kendine evrimleşip dünyada var olmuş bir hayvan olduğunu haşa ileri sürüyor. Şimdi biz bu hafta onu ele alacağız inşallah ve insanların yine yapmış olduğu tarihi arkeolojik yapıtlar içerisinde onların iddialarını da yanıtlayacağız. Bu haftaki konumuz insanlık tarihiyle karşınızdayız. Efes kentinin tarihi milattan önce 6000'li yıllara kadar uzanıyor. Yani o tarihlerde yaşayan insanlar bu bölgeyi inşa ettiler. Bu binaları, bu yapıtların tamamını inşa ettiler. Lidya Kralı Kroisos tarafından 120 yıl süren bir çalışma sonrasında, yani onun başlatmasıyla 120 yılda çeşitli bölgelere yaklaşık 8 kilometre karelik bir alana burası inşa ediliyor. İçlerinde Artemis Tapınağı'nın da olduğu birçok böyle yapılar var. Artemis Tapınağı'nın şöyle bir özelliği var. Altın orana sahip. Yani binanın birçok yapımında, projesinde kullanılan oranlar 1.618'e tekabül ediyor. Bu oran, yani altın oranla yapıldığından dolayı da çok estetik ve çok güzel bir mimarisi var ve dünyanın 7 harikasından birisi olarak gösteriliyor.
Günümüzde bulunmuş olan en eski insanlık tarihine ait fosil Denizli'de, buraya çok yakın bir yerde Kocabaş mevkiinde bulundu. 1.6 milyon yıl olarak yaşı tayin edildi ve Homo erectus olarak da adlandırıldı. Homo erectuslar evrimciler tarafından insanın atası olarak gösterilmeye çalışılırlar. Halbuki Homo erectuslar günümüzde yaşayan Afrika pigmeleri ve Avustralya aborjinleri ile aynı fiziksel özelliklere sahiptir. Yani günümüzde yaşayan bir insan ırkıdır Homo erectus. Evrimcilerin anlatmasına ve onların yanlış propagandasına bu bir cevap olmuş oluyor. Özellikle de ülkemizde bulunan bir fosil olması bakımından insanlığın hiç değişmediğini, hiçbir evrime sahne olmadığını belgelemesi açısından Denizli Kocabaş'ta bulunmuş 1.6 milyon yıl yaşındaki Homo erectus fosili çok özel, çok önemli. Şu an Pamukkale Müzesi'nde sergileniyor bu fosil. İsteyen herkes bu bulunmuş insanlık tarihine ait en eski fosili çok rahat bir şekilde izleyebilir ve görebilir. Bunun gibi pek çok yapı insanlığın hiçbir zaman ilkel olmadığını, ilkelden komplekse doğru gitmediğini, günümüz insanının Hz. Adem ve Hz. Havva ile birlikte dünyada var olduğunu ve günümüze kadar da hiçbir şekilde bir evrim, yani evrimcilerin iddia ettiği gibi evrimleşmeden günümüze kadar geldiğini çok rahat bir şekilde görüyoruz. Bilim bize insanlık tarihinin bu şekilde olduğunu gösteriyor. Hz. Meryem'in bu bölgede yaşayıp öldüğünü düşünen yılda yaklaşık 1,5 milyon turist bölgeyi ziyaret etmektedir. 1.6 milyon yıllık Homo erectus fosillerinden sonra 1856 yılında Neandertal adı verilen bir fosil bulundu. Almanya'nın yine aynı adlı vadisinde. Zaten fosilin adı bulunduğu yerden geliyordu. Bulunan bu fosil daha önce bulunan hiçbir insan ırkına veya evrimcilerin addettikleri herhangi bir maymun fosiline ait değildi. Dolayısıyla buna yeni bir tür olarak adlandırdılar evrimciler ve Neandertal türü olarak tarihe geçti. Ve bunu insanın sözde atası olarak anlatmaya çalıştılar. Halbuki yine bulunan bütün arkeolojik ve paleontolojik kalıntılar da Neandertallerin ilkel bir insan olmadığı yönünde. Aslında normal, günümüz insanına benzeyen, ileri derecede bir haşa hayvanın üzerinde teknolojiye, sanata ve anlayışa sahip olduklarını bize gösteriyor. Yani günümüz insanıyla aynı işlerle uğraşmışlar. Dolayısıyla onun ilkel bir insan, sözde insanın işte evrimleşmekte olan bir atası olduğunu hiç kimse iddia edemez. Şimdi bize Neandertallerin oldukça kompleks ve günümüz insanı ile neredeyse aynı olduğunu bize gösteren delillerini şimdi sizinle paylaşalım. Mesela Neandertallerin bulunduğu bölgeye yaklaşık 40 kilometre uzaklıktaki Girit adalarında taş aletler bulundu. Şüphesiz ki bu taş aletler kendi kendine oluşmuş olamazdı. İşte bu taş aletlerin oraya Neandertaller tarafından götürüldüğü bugün tespit edildi. Ve aradaki 40 kilometrelik deniz mesafesini de yapmak için tabii ki denizde hareket edecek deniz taşıtlarının yapılması gerekiyordu. Bu da bize Neandertallerde denizciliğin de var olduğunu, yani kayık gibi, gemi gibi ne derler böyle yürüyen sistemlerin, yürüyen teknolojilerin yapılmasında onların akli becerisinin yeterli olduğunu bize gösterir. Hiçbir maymun veya hiçbir maymun türü kendisine kayık yapamaz veya gemi de yapamaz. Neandertaller normal bir insan ırkıydı. Bu onun en büyük delillerinden birisidir. Ayrıca yaşı 43 ile 65 bin yıllar arasında olarak tespit edilen kemikten yapılmış bir flüt bulundu Neandertallerin yaşadığı bölgede. Üzerinde 4 tane delik vardı ve bu deliklerin üzerinde üstteki notalarla alttaki notaların sesini çıkartan delikler arasındaki uzaklık birbirinin iki katıydı. Yani üstteki deliklerin birbirine uzaklığıyla alttaki deliklerin birbirine uzaklıklarının arası yaklaşık iki katıydı. Bu da üsttekilerin tam nota, alttakilerin de yarım nota çıkarttığını ve 7 notalı klasik batı müziğinin temelini teşkil eden bir müzik aleti olduğunu müzikçi Bob Filling bizlere açıklıyor. Müzik besteleyen, müzik aleti yapan ve müzik aleti çalan insanlar tabii ki günümüz insanından başka bir insan olamaz. Ayrıca Neandertallerin yaşadığı bölgede 35 bin yıl yaşında kemikten yapılmış bir dikiş iğnesi bulundu. Dikiş iğnesi ne işe yarar? Tabii ki elbise üretmeye, moda, tasarım, renkler, ahenk, estetik manasına gelir ve bu işte kullanılır. İşte bu da bize Neandertallerin ilkel insan olmadıklarını gösteriyor. Ayrıca yine yaşadıkları yerde yaklaşık 110 bin yıl yaşında Bir mezar bulunuyor bir mağarada. Bu mağarada cesetlerin yanında fosilleşmiş artık kemiklerinin yanında çiçek tomurcuğu fosilleri de bulunuyor. Yani kısacası burada şu manaya geliyor. Cenazelerini ziyaret edip oraya tomurcuklar bırakan, çiçek bırakan insanlar. Günümüzde yaşayan insanlar, günümüzdeki mezarlarını ziyaret edip oradaki mezarlarına tomurcuk bırakan, çiçek bırakan insanlardan fark yok. Yani kısacası Neandertaller normal bir insan ırkıdır. Asla günümüz insanının atası değildir. 5 Şubat 2014 tarihinde çok önemli bir araştırmanın sonuçları yayınlandı. Oxford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmanın sonuçlarıydı bu. Ve 25 makak maymunuyla günümüz insanının beyin fonksiyonları karşılaştırıldı. Beyni incelendi ve makak maymunlarında olmayan bir bölümün insanda var olduğu ortaya çıktı. Yani maymunlarda, yani primatlarda olmayan ve adına prefrontal korteks adı verilen bölge maymunlarda yok. Sadece insanlarda var. Peki bu bölge ne işe yarıyor? Bu bölge karar alma, öğrenme, tartışma yapma, geleceğe yönelik işte plan yapma gibi insanı insan yapan, dünyada var olan bütün canlıların içerisinde sadece insana özgü davranış biçimi ve karakterin ortaya çıkmasını sağlayan prefrontal korteks yalnızca insanda, yani Homo sapiens'te var. Peki bu maymunda olmayan bu bölge tesadüfi mutasyonlarla oluşabilir mi? Tabii ki oluşamaz. Sadece bu bölge değil, bir frontal korteks gibi çok önemli bir işlevi yerine getiren bir bölge değil. Beynin hiçbir bölgesi yerine tesadüfen oluşamaz. Ve insanla maymun arasındaki tabii ki en büyük fark da insanın ruhu olması. İnsanın duyguları, öğrenebilme yeteneği, Allah rızası için yaşam gibi bir amacı olması. Hayvanlarda böyle bir ruh ve böyle bir amaç yoktur. Onlar yalnızca Rabbimizin ilham ettiği gibi hayatlarına devam ederler. İnsan ise sorumluluk bilinci, karar alma, plan yapma, ona göre hareket yapma gibi Allah'ın ona vermiş olduğu iradesini kullanarak inşallah imtihanı en güzel biçimde tamamlaması gerekir. İşte bu insanla bütün canlılar, diğer canlılar arasındaki en büyük fark oluşturmaktadır.
Burası Çatalhöyük, Konya'ya yaklaşık 42 kilometre uzaklıkta Hasan Dağı'na yakın bir yer. Özelliği şu, yaklaşık günümüzden 9000 yıl öncesine ait bir yerleşim yeri. Neredeyse dünyadaki en eski yerleşim yerlerinden birisi. Burası da bir ev, yani o zaman yaşayan insanların yaşadığı bir ev. Evin çok önemli özellikleri ama teknolojik özellikleri var. Yani 9000 yıl öncesi için evrim teorisyenlerinin öngörmüş olduğu, o zaman da yaşayan ve Neolitik Çağ adı verilen, yani Cilalı Taş Devri olarak adlandırılan dönemde bu kadar teknolojinin olması mümkün değil. Onların iddiasına göre. O yüzden Çatalhöyük'te bulunan bu teknolojik cihazlar diyelim, o zamanın teknolojisi evrim teorisyenlerinin öngördüğü tarihi alt üst etti. Şimdi burası klasik bir Çatalhöyük'te yaşayan 9000 yıl önceki insanların evi. Bir isimleri yazılı bir belge olmadığı için herhangi bir isim verilmiyor o kavme. Ama inançları var. Çünkü mezara gömdükleri arkadaşlarının yanına kendi takılarını da koyuyorlar. Öldükten sonra yine, yani hayatın olduğuna inanıyorlar. Yaptıkları evler dışarıdan ses ve ısı izolasyonunu sağlayan özel bir maddeden yapılmış. Klasik Anadolu evlerinde kullanılan kerpiç kullanılmış. Arasına da belli böyle otlarla sağlamlaştırılmış bir harç yapılmış bu. Kilden yapılmış bir harç. Ve bu harç ile evlerini inşa ediyorlar. Bu sayede çok hem ısıdan yalıtım sağlanmış oluyor, hem kolayca bulunan bir malzeme işlevsel hale getirilmiş oluyor. Hem sesten yalıtılmış oluyor. Yazın ve kışın çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorlar. Evlerin içinde yemek pişirdiklerinden dolayı bu beyaz olan rengi korumak için sürekli her yıl evin içini tekrar boyuyorlar. Belli bir sıva, yine sıva malzemesi var beyaz renkli kireçten. Bu madde bunun üzerinde kalıyor. Bir sene sonra bir daha veya 6 ay sonra bir daha boyuyorlar. Tekrar tekrar boyamalarının sonunda bazı evlerde 200'e yakın kat tespit edilmiş. Yani 200 katlı bir malzeme kullanmışlar. Yani evlerinin genel özelliği çok temiz olması. Bazı hayvan figürlerini de evlerinde tutuyorlar. Evlerin üst katından giriyorlar. Çünkü alt katlarında hem evler birbirine bitişik yaptıklarından dolayı giriş yok. Hem de üst kattan giriş olduğu, yüksek olduğundan dolayı bazı yırtıcı hayvanların da girmesini engellemiş oluyorlar. Yani davetsiz misafir içeri almamış oluyorlar. Evlerin bazılarında resimler var.
Ve bu resimler 9000 yıl boyunca toprak altında kaldığından dolayı özel bir kök kullanılarak yapılmış boya bunlar. 9000 yıl boyunca geçerliliğini korumuş. Şimdi baştan alacak olursak, evrim teorisyenleri mağara devrinde, kabataş devrinde yaşadığını düşündüğü insanların bakın nasıl bir hayatları ortaya çıktı. Ev yapıyorlar, mimarileri var. Evlerinin temizliğine önem veriyorlar. İçinde bazı desenler yapıyorlar ve resimler yapıyorlar. Süs eşyası babında kendi artık buldukları şeylerle süsler yapıyorlar. Evini sürekli beyaz tutup temizliyorlar. Bazı yerlerinde ibadethaneleri var ve bazılarında da böyle genişçe olan yerlerine öldükten sonra akrabalarını gömüyorlar. Arka kısımlarında, benim arkamda gördüğünüz yerde kiler kısmı yiyeceklerini depoluyorlar. Üstüne üstlük bulunan bir kumaş parçası bulan ünlü arkeologlar tarafından tahmin edilenin ötesinde çok özel bir kaliteye sahip olduğunu gösteriyor bize. Yani kumaş parçasının kalitesi çok yüksek, dokuma teknolojisi var, moda ve tasarım teknolojisi var. Kaliteyle doğadaki malzemeleri işleyip iplik haline getirme teknolojisi var. Bir de Hasan Dağı'na yakın bir bölge burası. Hasan Dağı'ndan maden çıkartıp onu satıyorlar. Yine kendileri de bu anlamda ticaret ve madencilikle uğraşan, oldukça gelişmiş, günümüz insanının aynısı olduğunu bize belgeleyen bir kavim olduğunu, evrimcilerin iddia ettiği tarihin yanlış olduğunu bize gösteren çok önemli arkeolojik bir kanıt. Evet, evin içerisi böyle. Şimdi diğer kazı alanına gideceğiz. Orada da yine bulunmuş özel yerleşim yerleri var. Hadi hep beraber oraya gidelim. 9000 yıl önce yaşayan Çatalhöyük kavmi veya halkı ölülerini bu şekilde küçük mezarlara gömüyordu. Gömdüğü zaman da onları anne karnındaki cenin şeklinde gömüyor. Ve yanına da takılarını gibi bazı özel eşyalarını da koyuyor. Ölümden sonra hayata inandıklarını bize gösteriyor bu da. Genel olarak evler birbirine bitişik şekilde yapılmış ve girişler sadece üstten. Burası kazı alanı Çatalhöyük'ün. 1958'de ilk ortaya çıkartılıyor. Tabii çok narin bir malzeme. Günümüzde kullanılan kerpiçe benzeyen bir malzemeden yapmışlar. Evlerin girişi üstten ve hepsi birbirine bitişik. Yani çok sosyal, birbiriyle anlaşabilen, konuşabilen, iletişim halinde ticaret yapabilen bir topluluk.
Burada da bir evlerin içini boyarken kullandıkları malzemenin kalıntısı görülüyor. Bir çeşit bitki kökünden yapıyorlar ve 9000 yıldan bu tarafa kalmış. Evlerin içinde desen yapıyorlar, çeşitli hayvan figürleri yapıyorlar. Sanatçılık, kültür, estetik anlayışı olan bir topluluk Çatalhöyük halkı. Evlerin içlerinde gerek temizlik gerek sağlık anlayışından dolayı beyaz kilden yapılmış bir harç kullanılıyor. Ve bu zamanla dökülüyor tabii. Şimdi burada yine yaklaşık 9000 yıllık bir harç görünüyor karşımızda, sıva görülüyor. Tabii dökülmüş gördüğünüz gibi. Şimdi bu her sene iki defa bu sıvayı yapıyorlar evin içine yaklaşık olarak ve 120 kat bir evin içerisinde sıva bulunmuş. Yani estetiğe, ondan sonra temizliğe ve sağlığa önem veren bir topluluk. Yemeklerini pişirmek için ateş kullanıyorlar. Ateşi yaktıktan sonra artan külü de yine şurada özel evin bir bölümü var. Onun içerisinde tekrar kullanıyorlar. Onu şimdi ben size göstereyim. Bu bölümde bakın külü yemek piştikten sonra, yani işi bittikten sonra tekrar kullanıp evin içinde tekrar sıcaklığı da sağlamış oluyorlar. Yani bayağı tasarruflu kullanıyorlar odunları. Hem yani şömine diyebileceğimiz bugünün anlayışıyla yemek pişirmede hem de külüyle birlikte evin içerisini ısıtmada kullanıyorlar. Tabii havalandırmanın da iyi olduğunu anlıyoruz. Çünkü dumanın çıkması için bayağı iyi bir havalandırmaları vardı. Evin inşa edilirken kullanılan teknolojisi de gayet dikkat çekici. Çünkü mesela büyük ağaç kütükleri kullanıldığı anlaşılıyor. Şimdi ağaç kütüğünün yakından bakın şuraya, tam ortada. Büyük bir ağaç kütüğü, yani ana kirişleri, ana sütunlarını oluşturuyor evin. Bu da kullanıldıktan sonra tekrar başka evlerde kullanılmak üzere yerinden çıkartılıyor. Yani tasarruflu bir kavim. Gerek ateş yakmakla kullanıyor, gerek mimaride kullanıyor ahşabı ama tasarruflu kullanıyor. Ve evin diğer duvarlarının diplerine, kenarlarına bu ağaç kütükleri sıklıkta yerleştiriliyor ki ev sağlam olsun.
Bütün malzeme topraktan ve doğal olduğu için bayağı sağlıklı. Bu tam orta bölümde sayılabilecek ev, belki tam orta bölümde olduğu için belki kavmin en önemli kişisi veya yöneticisinin evi de diyebiliriz. Belki bir ihtimal. Yani en korunaklı yer herhalde orası olmuş oluyor mantık olarak. Bu evi ilginç yapan şey evin içerisinde bulunmuş bir kumaş parçası. Bu kumaş parçası üretim olduğunu ve bir moda, bir tasarım anlayışı olduğunu bizlere gösteriyor. O çağlarda öngörülemeyecek kadar kaliteli bir kumaş bu. Ve bu çok şaşırtıcı, yani arkeoloji tarihinde yankı bulmuş. Arkeoloji tarihinde ses getirmiş önemli bir buluş. O çağlarda bu kadar kaliteli bir kumaşın yapılıyor olması tabii ki çok enteresan bir durum. İnsanlık tarihinin ne kadar eskilere gittiğini bizlere gösteriyor. Evet, 9000 yıl öncesine ait kalıntılar burada Çatalhöyük'te bize evrim teorisyenlerinin sunduğu tablonun aksini gösteriyor. İnsanoğlu ilk ayak bastığı anda dünyada günümüzdeki insan gibi kompleksti, akli becerileri yerindeydi, fiziksel özellikleri tamdı ve bu bize Allah'ın en başından beri insanı mükemmel olarak yarattığını, diğer bütün canlıları da eksiksiz ve mükemmel yarattığını gösteren en güzel deliller. Kısaca tekrar edecek olursak, evrimciler yaklaşık 7-8 milyon yıl önce maymuna benzeyen bir canlının insana evrimleştiğini söylemeye çalışırlar. Bunun için de hep soyu tükenmiş maymun türlerini insanın atası gibi göstermeye çalışırlar. Halbuki bu bir yanlıştır. Bakın, Afrika'da yaşayıp günümüze ulaşamamış 6000'den fazla soyu tükenmiş maymun vardır. Australopithecus da bunlardan birisidir. Australopithecus afarensis de bunlardan birisidir. Homo habilis de bunlardan birisidir. Yani soyu tükenmiş ve maymun fiziğiyle, onun fizyolojisi ve anatomisiyle birebir benzerlik gösteren canlıları insan atası gibi lanse etmeye çalışırlar. Oysa gerçek bu değildir ve bunlar yalnızca soyu tükenmiş maymun türlerine ait fosillerdir. Dikkat edin, insanın atası olarak lanse etmeye çalıştıkları her fosil hep soyu tükenmiş canlılara aittir. Neden günümüzde yaşayan bir canlı ata olarak gösterilememektedir?
Neandertaller de bunun bir benzeri. Genetik olarak asimile olmuş bir insan ırkı. Yani günümüzde artık yaşamıyor. Genleri artık dominant değil. Yani fenotipte, dış görünümde ortaya çıkmıyor. Çıkmadığından dolayı da ne oluyor? Artık günümüzde görülemiyor. Yani doğan canlılarda, insanlarda Neandertal özellikleri vuku bulmuyor. Biz o yüzden hep Neandertal geni olmasına rağmen birçok insanda o özelliklerin olmadığı, günümüz insanına ait özellikler görüyoruz. Yani işte resesif hale gelen Neandertallerin günümüz insanlar arasında asimile olarak ırklarının, soylarının tükendiğini anlamış bulunuyoruz. Gerçi yer yer Kuzey Avrupa'da Neandertallere hakikaten benzeyen, böyle büyük kafa hacmine sahip, iri yarı insanların da olduğu görülüyor. Yani nadiren de olsa var olduğu da kimi bilim insanlarınca söylenmekte. Özetle insanların tarihiyle ilgili yapılan her spekülasyon yalnızca bir aldatmacadır. Ancak Allah'ın yaratması insanların tarihi açısından tek hakikattir. Arkeolojik buluntular ve paleontolojik buluntular ve bizim az önce yayında anlatmış olduğumuz bütün deliller insanların da diğer canlılar gibi Allah'ın yaratmasıyla var olduğunu ve hiçbir değişiklik geçirmeden Hz. Adem'den bu tarafa normal insan olarak hayatlarına devam ettiğini göstermektedir. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması.